Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bu hafta bizim için önemli bir hafta. Eğitim dünyası, e, okullar açılacak mı, açılmayacak mı? Yazılı sınavlarla ilgili öğrencilerin, velilerin ve öğretmenlerin merakı söz konusu. Şu anda resmi tarih üç Mayıs Pazartesi günü okullar yazılılarını yapabilecekler. Ama bu daha net değil arkadaşlar. Perşembe günü BİLİM KURULU toplandı. BİLİM KURULU toplandıktan sonra Sayın Bakan Fahrettin Koca bir açıklama yaptı. Ama açıklamasının içerisinde okullarla ilgili bir gelişme yoktu. Şimdi pazartesi günü mü, salı günü mü kabine toplantısının yapılacağı daha net değil. Bugün bu netlik kazanabilir. Ama BİLİM KURULU eğer e, kabine toplantısından önce bir kez daha toplanırsa BİLİM KURULU pazartesi günü toplanır. Salı günü de on beş gün önceki zamanda olduğu gibi e, kabine toplantısı yapılabilir arkadaşlar. Eğer BİLİM KURULU toplanmayacaksa e, pazartesi günü kabine toplantısı yapılır. Şimdi okullarla ilgili önemli kararlar alınacaktır. E, okullar ara sınıflar için on beş gün yüzde eğitime kapanmıştı. Şimdi yeni bir karar daha alınması gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı aksi bir açıklama yapmadıktan sonra yazılı tarihleri üç Mayıs olarak e, görülüyor arkadaşlar. Şimdi ele alınacak konular, basına e, sızan konular şunlar. Türkiye genelinde uygulanan kısmi kapanmanın devam edip etmeyeceği işte hafta başında yapılacak bu kabine toplantısıyla olacağı belirtiliyor. Kabinede kalabalık yerler ve A V M'lerin kapatılmasına yönelik yeni kararların alınabileceği de kaydediliyor. İşte bu nedenle e, Ramazan bayramında dört günlük sokağa çıkma yasağı da seçenekler arasında. Yani aslında vakaların yirmi beş bin otuz bin e, civarına düşmesi bekleniyor. Yani ortalama olarak kabul edilebilir vaka sayısı yirmi beş bin otuz bin olarak e, basında konuşuluyor arkadaşlar. Şu anda bu sayı çok daha fazla. Bu açıdan ben e, okulların e, yüzde eğitime bir süre daha kapalı kalacağını düşünüyorum. Yazılı sınavları yapılır mı yapılmaz mı? Bunun da cevabını e, kabine toplantısı bittikten sonra Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılacak açıklamayla öğreneceğiz. Eğer böyle bir açıklama gelmezse zaten üç Mayıs'ta yazılıları olacağız demektir.
Eğer Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir açıklama gelirse bu açıklama yazılı sınavlarının ertelenmesiyle ilgili olarak gelecektir arkadaşlar. Evet, çok kısa bir süre kaldı. Bir gün, en fazla kırk sekiz saat içerisinde ne yapacağız? Ee, bizi ilgilendiren hususlar hakkında bilgi sahibi olabileceğiz. Gün içerisinde yeni açıklamalar yapılırsa bu açıklamaları da sizlerle bu kanalda paylaşacağım arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.